Merhabalar, bir anket yapmıştık ve kaybeden iki tane konumuz vardı. Bugün onlardan bir tanesini anlatacağım. Omuz kas yırtıkları hakkında konuşmaya başlayacağız. Omuz kasları dediğimiz zaman omuzun çevresinde bizim rotator manşet diye adlandırdığımız, bunu Türkçe'ye omuzun döndürücü kasları, döndürücü kasları olarak çevireceğimiz kas yapısından bahsederiz. Burada dört tane kasımız vardır. Bunlar omuzun ön tarafına, üst tarafına ve arka tarafına yapışır ve yapıştığı yere göre omuzda öne, arkaya, yukarı, aşağıya hareketlerde bulunmaktadırlar. Aynı zamanda bu dört kasın diğer bir özelliği de kol kemiğimizin omuzun oturduğu yuva içerisinde sabit bir şekilde kalmasını sağlamaktır. Yani omuz diğer eklemlere göre biraz daha farklı bir eklemdir. Çünkü omuzun oturduğu yuva biraz sığdır. Onun yanındaki e, omuz kemiği bu sığ yuva içerisinde hareket ederken bu dört kas sayesinde çok fazla öne, arkaya, ileri, geri, yukarı, aşağı gitmesi engellenmiş olur. Şimdi bizim bu kaslarımızın görevleri kolumuzu işte yukarı kaldırmak, öne doğru kaldırmak, arkaya itmek ve e, aynı zamanda dediğim gibi omuzun yerini sağlamaktır. Şimdi bu kaslar nasıl yırtılır diye soracak olursanız, bu kasların yırtılmasındaki birinci olay omuza aldığımız travmalardır. Düşme, omuz çıkıkları, trafik kazaları vesaire vesaire, ani sert hareketler, bunların hepsi omuz çıkık, omuzdaki kasların zarar görmesine sebep olabilir. Bunun dışında bazı durumlarda yaşın ilerlemesiyle birlikte omuzda ufak tefek aşınmalar olmaya başlar. Ee, omuz kaslarında aşınmalar olmaya başlar ve bu aşınma sonrasında kas yavaş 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 yırtılmaya başlar. Biz bu tip bir hastamızı gördüğümüzde ne yapıyoruz? Klasik olarak önce bir muayenesini yapıyoruz, problemi tespit etmeye çalışıyoruz ve onun sonrasında gerekli gördüğümüz duruma göre röntgen, M R, gerekirse tomografi ve bilimum tetkikleri yapıyoruz. Biz bu tetkikleri yaptıktan sonra elimizde bu problemi tespit etmiş oluyoruz. Burada bazen kısmi yırtıklar oluyor, bazen tam kat olmayan dediğimiz yırtıklar oluyor, bazen tamamen yırtılmış kaslar oluyor ve bazen artık ilerlemiş kas yırtıkları oluyor.
Bizim burada dikkat edeceğimiz konu şu. Birincisi, bu kas yırtığı omuz mekaniğini ne kadar etkiliyor? Yani omuzun yuvasında yer değiştirme var mı yok mu? Yani kol kemiğimiz yukarı çıkmış mı, öne kaymış mı, kaymamış mı? Bir bunları değerlendiriyoruz. İkincisi, bu kasın omuz fonksiyonlara etkisini değerlendiriyoruz. Basit, tamamen olmayan yırtıklarda, işte bu kasların katmanlarından küçük bir kısmının yırtıldığında ya da ufak tefek aşınmalar olduğu zaman biz güçlendirici egzersizler, fizik tedavi, değişik enjeksiyonlar uygulamalarında bulunuyoruz. Bazen bu hastalarımız nadiren fayda görmediği zaman ufak bir ameliyatla tedavi edebiliyoruz. Bunun dışında kaslardaki yırtık çok büyük, omuz mekaniğini etkiliyor. Yani omuzun normalde durması gerektiği yere göre farklı bir yerde durmasını sağlıyorsa ya da zamanla birlikte koldaki kaslarda kısalmalar vesaire görünüyor ise biz bu tip hastalarımıza direkt ameliyat öneriyoruz. Yaptığımız işlemi artroskopi dediğimiz yöntemle yapıyoruz ve bu işlem esnasında kasın anatomik olarak koptuğu yere yapışmasını sağlıyoruz ve bunun takibini yapıyoruz. Ee, ameliyat sonrası dönemde yaklaşık olarak üç hafta kadar bizim bir bandaj kullanmamız gerekiyor ama egzersizlerimiz hemen ameliyatın ertesi günü başlıyor. üç haftalık süre sonrasında yavaş yavaş gündelik hayatımıza dönmeye başlıyoruz ve yaklaşık olarak altı ay sonrasında her türlü hareketi yapacak vaziyete geliyoruz. Ancak bir buçuk ay sonra, ameliyattan bir buçuk ay sonra gündelik hayatımıza ağırlık kaldırmamak koşuluyla geri dönebiliyoruz. Görüşmek üzere, kendinize dikkat edin.